Merhaba arkadaşlar. Bugün karnabahar yemeği yapacağız. E, yemeğimiz için burada bir bir buçuk kilo karnabaharım var. E, iki yüz gram kadar kıymam var, maydanozum var, kapya biberim var, bir tane limonum var, iki tane orta boy soğanım var, bir tane büyük boy böyle havucum var. Eğer havucunuz küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. dört beş tane de sivri biberim var. Ocağımın altını yaktım arkadaşlar. O ısınana kadar ben hemen soğanlarımı doğrayayım. Evet arkadaşlar, şimdi ocağıma da sıvı yağ dökeyim. Ay pardon, tenceremin içine de sıvı yağımı dökeyim. Soğanlarımı ilave ediyorum içine. Biraz soğanlarımızın rengi dönsün, kıymamızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlarımız biraz kavruldu. Şimdi kıymamı ilave ediyorum içine. Kıymamızı da soğanlarımızla beraber güzelce kavuralım. Kapağını kapatalım ki arkadaşlar <clears throat> kıymamız güzelce pişsin. Bu arada havuçlarımızı doğrayalım biz de. Tabi arada da sonra kıymamızı karıştıralım. Kıymamız kavruldu arkadaşlar. Ee, havuçlarımızı ilave edelim. Havuçları da mümkün olduğunca ince doğrayın ki çabuk pişsin içinde. Kalın doğrarsak pişmesi çok e, zor olur. Onun için incecik doğrayın böyle. Hem yemesi de daha güzel oluyor. Hem de e, daha çabuk pişiyor. Güzelce şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatalım. Bunlar kavrulurken biz de kapya biberlerimizi doğrayalım. Zaten çekirdeklerini çıkarmıştım, temizledim, yıkadım hepsini. Hazır doğrayacağız sadece. Kapya biberlerimi doğradım. Şimdi yeşil sivri biberlerimizi de doğrayalım. Bir tanesi de acı. Bunlar tatlı. Şu acı. Biraz acı olduğu zaman da güzel oluyor yemekler.
Biberlerimizi de ilave edelim içine. Ağzını kapatalım tenceremizin. Bir e, beş dakika böyle kavrulsun onlar, pişsin, yumuşasın. Sonra karnabaharlarımızı ilave edelim. Evet arkadaşlar, kıymamız, soğanımız, havucumuz, biberlerimiz kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı da böyle biber salçası ilave ediyorum. Siz isterseniz e, domates salçası da ilave edebilirsiniz. Karnabaharı da çok severim. Kışın da sık sık haftada bir kere falan yaparız, yeriz. Çok da severiz. Size de tavsiye ederim. Hem çok sağlıklı, besleyici, hem de kış, kış sebzesi. Kışın bol bol yapalım, yiyelim inşallah. Evet, karnabaharlarımızı da artık ilave edelim tenceremize. Ve nasıl ilave edeceğiz? Şöyle ilave edelim. Ben böyle hepsini aynı boyda doğramaya çalıştım. Arada ufaklı büyüklü olabilir tabii. Hepsi aynı boyda olunca daha güzel oluyor. Şöyle güzelce karıştıralım. Tabii benim karnabaharlar <laughs> çok olduğu için karıştırmak da yine zor oldu. Maydanozlarımızı doğrayalım. Arkadaşlar tabii eskiden daha gençtik. Yediğimiz şeyler dokunmuyordu. Karnabaharı bir de kızartarak e, yapıyoruz biliyorsunuz. E, o da çok güzel oluyor. Ama işte yaş ilerledikçe bunlar biraz <laughs> zorlaşıyor. Yediğimiz zaman hastalanıyoruz. O yüzden böyle yaptığınız zaman hiç e, dokunmaz Allah'ın izniyle. Tabak tabak da yiyebilirsiniz. Yani hiç rahatsız etmiyor. Ama tabii böyle e, kızartarak yaptığımız zaman öyle yumurtayla, unla falan gerçekten dokunuyor. Onun için mümkün <laughs> olduğu kadar kızartma yapmamaya özen gösteriyoruz. Benim salçam tuzlu zaten, şöyle az bir şey atsam yeterli olur. Biraz da karabiber atalım üzerine. Ve kettle'da kaynamakta olan suyumdan ilave ediyorum. Şöyle üç dört su bardağı ilave edelim içine.
Ve bir tane limonumuz vardı. Limonumuzun da suyunu sıktım ben. Şöyle bir tane de limonumuzun suyundan dökelim. Limon döktüğümüz zaman hem biraz gazını almış oluyor. Biliyorsunuz karnabahar, lahana, brokoli, bunlar biraz gaz yapıcı şeyler. Ama limon eklerseniz pişerken, e, o gaz olayı da biraz daha azalmış oluyor. Daha iyi oluyor. En azından rahatsız etmiyor. Şöyle biraz suyuyla da temas ettireyim. Maydanozumuzu da ilave edelim üzerine. Şöyle güzelce pişsin. Yemeğimiz pişmeye hazır arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum. E, kaynadıktan sonra altını da kısarız. Yavaş yavaş pişer. Kaynadığı zaman yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynadı. Şimdi şöyle bir çalkalayayım ben bunu, aman düşme. Şimdi yemeğimin altını kısıyorum. Ee, saatime de baktım ne kadar zamanda piştiğini, piştiği zaman size söyleyeceğim. Arkadaşlar yemeğimiz elli beş dakikada pişti. Yarım saattir de dinleniyor. Çok lezzetli oldu. Şöyle servis tabağımıza da alalım. Gördüğünüz gibi. Haydi bismillah. Biraz da şöyle alayım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok lezzetli, çok güzel. Mutlaka yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Çok da sağlıklı. Biz çok severiz. Haftada bir gün mutlaka yapar yeriz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.